Değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi yedinci yasama döneminin beşinci yasama yılının birinci birleşimini açıyorum. Toplantı yeter sayımız vardır. Gündeme geçiyorum. Siyasi partilerimizin kıymetli genel başkanları, değerli milletvekillerimiz, diplomatik temsilciler, aziz milletimiz. yirmi yedinci dönem beşinci yasama yılının ilk birleşimi için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu yasama yılında Yüce Meclisimiz tarafından alınacak kararların, çıkartılacak kanunların, yürütülecek çalışmaların milletimiz ve devletimiz, kalbi Türkiye'den yana olan bütün dost ve kardeş topluluklar, devletler ve bütün dünya için hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Başta Cumhuriyetimizin banisi ve milli mücadelenin önderi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşları, hususen de İstiklal Marşımızın şairi ve birinci Meclis Milletvekili Mehmet Akif Ersoy olmak üzere birinci Meclis'ten bugüne bu millete emek vermiş, bu yüce çatı altında hizmet etmiş bütün vatan evlatlarını, aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. yüz birinci yıl dönümünü idrak ettiğimiz Yüce Meclisimiz, geçen yasama dönemlerinde olduğu gibi bu yasama döneminde de temsil ettiği aziz milletimizin güçlü adımlarla geleceğe yürümesinin önünü açan çalışmalara ev sahipliği yapacaktır. Bir yandan küresel Covid salgınını en az can kaybıyla atlatabilmenin mücadelesi verilirken, diğer yandan daha iyiye doğru kararlı yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Salgın sürecinde gecesini gündüzüne katarak, evini, ailesini unutarak çalışan sağlık emekçilerimize bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Salgının en sert döneminde okullarından mahrum kalan öğrencilerimizin okul özleminin bitmesi, velilerin sonsuz sabrının sevince dönmesi bizleri de memnun etmektedir. Değerli milletvekilleri, içinde bulunduğumuz süreç, birinci meclisin şartlarına benzer özellikler göstermektedir. Dünya yeniden şekillenmekte, yeni sınırlar çizilmekte, sömürü ilişkileri yeniden tanzim edilmektedir. Şüphesiz ki dış saldırıların şekli ve yöntemi değişmiştir. Ne var ki sömürgeci emellerin içeriği değişmemiştir. Bu çatı altında bulunan her milletvekili bu gerçeğin şüphesiz farkındadır.
Yüz yıl önce mali durum tam bağımsızlık istemeye müsait değildir diyenlere karşı ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrini bir vatan vazifesi olarak ortaya koyan, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal iddiasını ilan eden ve Birinci Cihan Harbi'nin enkazından genç ve güçlü bir devlet çıkaran irade bugün de bütün sağlamlığıyla dünyaya meydan okumaktadır. Bu güçlü iradenin meclisimizin çalışma içeriğine de aksetmesini ümit etmekteyim. Ülkemizin kaderine hep birlikte yön verme sorumluluğumuz, birbirimizle kurduğumuz diyaloglara da yansımalıdır. Bu çatı altında hiç kimse bu güzel ve mukaddes ülkemizi daha çok sevme konusunda yarışamaz. Burada bulunmak zaten vatan aşkımızın tezahürüdür. Anlaşmazlığa düşülen konularda yaklaşımlarımızın milletin aziz varlığını temsil eden bir vakara sahip olması, meclisimizin maneviyatı için önem arz etmektedir. Şüphesiz ki her konuda uzlaşmak mecburiyetinde değiliz. Ne var ki uzlaşmanın mümkün olduğu durumlarda da çözümü gündelik siyasete feda etmemek gerekir. Önceki yasama döneminde gece gündüz çalışarak milletimizin hayatına dokunan önemli kanunları çıkmasına vesile olduk. Bu yasama döneminde de ülkemizin ve hatta dünyanın şartlarını iyileştirecek olan kanunların ve çalışmaların yapılmasında gayret gösterip emek vereceğimizi biliyorum. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihi yürüyüşü boyunca dünyanın en kahraman meclisidir. Gazi meclistir, fedakar ve idealist meclistir. İdealisttir çünkü her düşman saldırısında bütün ayrılıkları bırakıp bir araya gelir, anlaşmazlıkları unutup birlik olur. Buna en son on beş Temmuz hain darbe girişiminde şahit olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın cesaretli ve kararlı liderliğinde hainlerin planlarını tıpkı geçmişte ordularını darmadağın ettiğimiz gibi darmadağın ettik. Ülkemiz üzerine yapılan planlarda darbelerden medet umanların bir an evvel kabul etmesi gereken gerçek, demokratik olgunluğumuzun ve demokrasimizin geldiği noktanın yüksek seviyesi ve darbeler döneminin ülkemiz için artık tamamen kapanmış olduğudur. Türkiye'nin gücü sadece ekonomik kabiliyetinden ve asker, askeri imkanlarından gelmemektedir. yüz yetmiş yılı aşkın seçim, yüz kırk dört yıllık parlamento tarihi ve yetmiş beş yıllık çok partili siyasi hayatı Türkiye'yi gelenek sahibi olmak bakımından farklı ve öncü kılmaktadır. Bu sebeple demokrasimizin kıymetini iyi bilmek, demokrasimizin bize kattıklarını hakkıyla değerlendirmek zorundayız.
Dünyanın karmaşa, çalkantı ve savaş küresine döndüğü günümüzde ülkemizdeki barış ve huzur ortamının kaostan beslenen devletleri rahatsız ettiği malumlarınızdır. Onlara verilecek en büyük cevap bu huzur ve güven ortamının korunmasıdır. Aziz Meclisimizin her saldırı karşısında milleti adına, milleti için yapamayacağı yoktur. Bu idealizm dünyanın başka hiçbir meclisinde bulunamaz. Bizlere düşen Yüce Meclisimizin kahraman, gazi, fedakar ve idealist karakteriyle uyum içinde çalışmaktır. Her biri temsil ettiği milletin tamamının sorumluluğunu taşıyan değerli milletvekilleri, gönül almanın, iyi olmanın, alçak gönüllülüğün, bilgiye dayanmanın, farklı görüşleri de saygıyla karşılamanın öneminin farkındadır. Yeni teknolojiler herkesin cam duvarlar arkasında yaşamasına sebep olmuştur. Elbette bizler kimliğimizin önemli bir parçasını teşkil eden siyasi partilerin mensuplarıyız ve fakat aynı zamanda bu yüce meclisin vakur kurumsal kimliğinin de temsilcileriyiz. Bu münasebetle demokratik rekabetin, insani nezaketin ve milli bütünlüğün sınırları içerisinde hareket etmeye büyük ihtimam göstermek elzemdir.